Ben hırsız. Kanala yeni geldim ve şimdi bu ev benim. Bu evin yanındaki yeni bir yere inşaat yapmışlar. Böyle şimdi ben bu inşaat soymaz mıyım? Öyle. Kapıyı açalım. Kapıyı açtım. Ana ne böyle? Sus la. Kafasına vurayım da ölsün. Aha gözüne vurdum. La. Tamam. Öldürdüm. Bakayım. Oha. Ama ben hepsini sahip sandığı kırar. Sandığı kıralım. Oo. Zengin oldum. Yapan altınla elmasla da oldum. Evet. Şimdi evime gidebilirim. Evet. Evim şurası gördüğünüz gibi. Gelelim bakalım. İşte. Aha benim evim. İşte burası. Ta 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 tam. İşte böyle masası lüks bir yer. Yani şu anda diyorsunuzdur. Tuvalet neden burada? Hakikaten lan tuvalet burada neden? Ya neyse hadi ben tuvalete gidiyorum. Ama izlemeyin la, izlemeyin. İzlemeyin la. İzlemeyin la tuvaleti. Ah, insanın rahatlaması kadar güzel bir şey yok ya. İnsanın rahatlaması kadar güzel bir şey yok ya. Oh. Gece mi oluyor? Dur ben uyuyayım bari. Başka bakalım. O ne? Bu ne la? Bu ne la? Aldım. Koltuk. La ver. Git la. Git la. Dışarıya atacağım. Kaç lan kaç. Koş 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 koş. Kuyuya git bakayım. Evet kuyuya attım. Örümcek. Allah Allah. Örümcek ısırmasın. Okla. Yine yiyeceğim. Aa reklam çıktı. La git. Örümcek misin nesin? Silahsızca vatandaş gibi dolaşalım burada. Evet. Evet gidelim bakalım. Gidelim. Dur eve gideyim ya. Ben nereye gidiyorum? Evimde uyuyacağım. Hızlı gideyim.
Gideyim bari evime. Nerede lan yolunu unuttum. E böyle lüks bir yer.
Ben gidiyorum.
Evet ben eve gideyim şöyle. Evim de harika. Harikaların ötesi. Şöyle yukarıdan göstereyim. Şöyle L, L şeklinde bir evimiz var. Evet, siz de ben evime girdiğimde kanala abone olmayı unutmayın. Kapı nerede lan? Kapı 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 burası değil. Burada değil. Kapı, aha işte burada kapı. La bu kapı neden açık? Anlamadım. Yaratık yaratık biraz indiririm böyle. O adam hırsızdı. Şimdi polis. Alo polis. Ben o adamı gördüm, yukarıdan izliyordum. Benim gözümün önünde hırsız olduğunu söyledi. Kanıtlar, kanıtlarım da var. Gitti o evden çıktı ve çıktığında onu dürbünle izliyordum. Bütün elmasları alıp kaçtı. Tamam hemen oraya geliyoruz. Mahkeme ama olmadan önce mahkeme yapacağız. Tamam. Nam nam nam. E, kapı kapı çalınıyor. Alo kimsiniz? Polisiz. Kapıyı aç hemen. Tamam. Açtım. Polis. Bu, ana köylüler. Şakayı bırakın. Yok lan biz köylü değiliz. Biz köylü kılığına girmiş polisleriz. Ana şaka yapmayın la. Öyleyiz la. Hayda. Ne oluyor la? Biz köylü kılığına girmiş polisiz. Kimliğimizi görmemeliyiz. Da şimdi seni mahkemeye götürüyoruz. Tamam tamam. Şöyle tutuklayalım seni. La ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsunuz? Aa. Evet arkadaşlar, sizce aa, bu mu? Bence bu yaptı. Bence bu yaptı. Bence bu yaptı. Atıldın hapse. Ya bu kadar da şey olmaz yani. Avukatımı istiyorum ama avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum. Çıkartın beni buradan. Çıkartın. Neyse lan neyse. Benim kazmam var. Hemen kazmamı alıyorum. Kazmam, kazmam. İşte cephanelimde kazma var işte burada. Gaz zaten evimin yakınlarında bir yerlerde. Gene kazma. Hadi bakalım. Reklam yine çıktı la.
Geceleri kimse olmuyor burada. Güvenlikler de gitti. Artık tünel şöyle koyayım. İlerleyelim. Şuraya da koyalım da bir şey anlamasınlar. Ne oldu lan? Neyse hadi. Evet, anlamadılar. O ışık nerede ya? Şu ışık koyalım. Şuradan kazmaya başlayalım. İnşallah güzel hayırlı bir yer. Tamam. Koyalım.